Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny Simulator'a devam ediyoruz. Yanımızda Selen var ama o Selen artık bildiğiniz Selen değil. Bir konuşalım bakalım. Selen merhaba.
Merhaba.
Değişik sesiyle arkadaşlar Nine Selen olacak. Çocuk da ben olacağım. Daha sonra rolleri değişeceğiz. Bakalım neler olacak merak ediyorum. Tamam, başlıyoruz. Evet, bıçağı.
Aa,
Oy, kafaya bıçak inanılmaz. Bu arada Nine'nin görevleri varmış. Bizim zaten amacımızı biliyorsunuz ama Nine'nin birçok görevi varmış. O da e, köşede gözüküyormuş. Ben Nine'ye geçtiğimde size de onları göstereceğim. Biz manyak çocuk olarak görevimizi yapmaya başlıyoruz. O zaman başlayalım.
Nineciğim neredesin? Ulan üç tane anahtarı var burada. Ana. Granny?
çocuğum neredesin?
Ha ben yokum. Aa burası.
Neredesin?
Oo.
Çok somewhere in the kitchen.
Neneciğim.
Ben mutfağa iniyorum çocuğum, yemek yapacağım.
Neneciğim anahtarın var mı? Anahtar lazım bana. Bana acil anahtar lazım. Anahtar. Ne yapıyorsun?
Ben mutfağa iniyorum.
Ay.
Bırak beni.
Hayırlı işler. Bunlar ne ya?
Sen ne yapıyorsun?
Oo. Ne atıyorsun lan ona? Artistik yapma. Terbiyesiz adam. Nasıl atıyorduk lan bunu? Nasıl atıyorduk bunu?
Çocuğum bırak beni.
Oğlum bunu nasıl atıyoruz?
Ha?
Anladım. Aa, koluna çarptı.
Aa.
Çocuğum atma bir şey.
İnanılmaz. Anahtar, anahtar, anahtar. Aldım anahtarını. Aa, anahtarını aldım. Çok kötü yere saklamış. Namussuz. Anahtar. Aa, aldım anahtarını. Aldım anahtarını.
Bir şey oluyor.
Oo. Aney bu ne? Kırmızı anahtar. Oo, bu ne? Oo, çok büyük. Boyum kadar.
Aa, aa,
Aa,
Bu ne?
ben, bana bir şey oluyor.
bu ne? Sen,
Boynum falan kırılıyor.
sen boynun mu kırıldı? Boynunu kıracak olan benim.
Gel buraya.
Buradan nasıl?
Ben senin boynunu kıracağım.
Buradan nasıl?
Sen buraya.
Oo.
Buraya gel.
Oo, bak burada ne var?
Neredesin?
Aa.
Neredesin?
Aa. Aa, burayı kırmış. İnanılmaz. Niye korkutucu müzik çalıyor?
Evet, ne oluyor?
Ne oluyor efendim? Bir şeyler oluyor lan.
Şey, ben
Efendim?
kırmızı bir ilaç içtim.
Ha, onu içince
Onlar galiba benim tansiyon ilaçlarım dedi.
onu içince kafayı buluyormuşsun, öyle diyorlar. Kafayı buldum. Hayırlı olsun. Ben ama o ne lan? O ne lan? O tip ne? Ben kaçıyorum. Anam bu ne? Bay bay. Neydi lan? Çarpılmış. Aa, Yiyen ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan yiyen? Böyle kafayı yersin. Hadi baba.
Aa, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Çocuğum.
Sadece seni vurdum.
Gel buraya. İn lan aşağı. Bebe.
Al bunu kafana yersin. <laughs>
Ah.
Seren abla.
Ah.
Aa, polisi arayacağım.
Ah.
Polisi arayacağım.
Ah.
Polisi arayacağım. Çekil. Aa, ne yapıyorsun lan? Kolumu yedi. Kolumu yedi. Kolumu yedi. Kolum anne. Aa, kolum. Ya bırak beni. Kolumu yedi. Kolum yok. Kolsuzum artık. Artık kolsuz. Artık kolsuzum ben.
Neredesin?
Kolsuzum ben. Bu ne lan?
Neredesin?
Oo. Vurma. Vurma, öbür kolumu kıracağım. Aa! Neremi, neremi kopardın lan sen? Öbür kol...
Bilmiyorum. <laughs>
Telefon. Telefonu bulmam lazım. Telefon nerede? Anne. Anne telefonu nereye bıraktın ya?
Eat grandson diyor.
Nereye yapayım? O, o ne lan? Ana! Nine sen ne yaptın? Nine çarpıldı. Nine çarpıldı. İnanılmaz çarpıldı. Benim acil. Benim acil telefonu bulmam lazım. Beni yiyecek bu. Vallahi yiyecek. Kolumu kopardı zaten. Kolum kolsuz oldum artık. Bir daha C S oynayamayacağım.
Neredesin? Neredesin?
Polisi ara diyor. Nerede nerede nerede? Polis mi geliyor? Evet polis geliyor. Polis amcalar geliyor. Bittin sen. Bittin sen. Aa! Aa! Ne yapıyor? Hayır. Yapma. Yapma. Kafamı koparıyor. Ne yapıyor lan bu? Aa nine ne oluyor lan? Çarpıldın. Nine kulağımı bırak. Nine ne yapıyorsun lan? Lan nine bıraksana beni. Lan bırak. Kafanda bu arada bıçak var ha, haberin olsun. Ne yapıyor lan bu? Aa, aa kafam mı gitti? Kafamı kopardı. Kafam gitti. Artık kafasız mı dolanacağım?
Teşekkür ederim. Hayır, oyun bitti.
Kafamı kopardı. Aga.
Oyun galiba bitti.
Öldüm. Ne oluyor lan? Çarpıldım.
Ah.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ben, ben de çarpıldım.
Ceset gidiyor. Ceset uçuyor. Ne oluyor? Tırvak yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Bu ne? Anam, anam, anam. Anam, babam, anne, uni, uni.
Belki bitti.
Ceset kafasız kafaya dedi.
<laughs>
Şuna bak.
Ah, ah, ah. Boynum, boynum koptu.
Keşke boynun olsa.
Ah, beni oyundan at.
Kapattım. Abi ne oluyor ya? Aa, bu bölüm
Şey değil mi?
Çok kötü.
güzelmiş, beğendim.
İnsanı, insanın psikolojisini bozar. Ne beğendim.
Sen şeyi içtin çünkü kırmızı ilacı içersen zombiye dönüşüyormuşsun. Zombiye dönüşünce de çocuk.
Biliyorum, onu denemek için içtim zaten.
İçmez olaydın, o neydi lan?
Eat your grandson diyor. Torunumu yedim lan. İki kolunu kopardım, sonra yedim.
Tamam.
En son eat your grandson diyordu çünkü.
Ben Granny'yim şimdi, hadi. <laughs> Ya inanılmaz ya. Tamam hadi hadi gel. Evet ee, şu anda selam. Oo. Çekiç yedim kafam. Yavrucuğum yapma bak. Yavrucuğum. Yavrucuğum yapma etme. Oo, eve bak lan. Beğendim. Gel bakayım sen. Gel sen buraya. Daha konuşmasını bilmiyor namussuz. Neredesin lan sen? Göster kendini. Göster kendini.
Ben yokum. Anneanne.
Yavrucuğum. O ne lan maymun?
Anneanne.
Oo, bizimki değilmiş lan. Yanlışlıkla başka maymuna sıktım. Cadılar Bayramı'na özel bölüm yapmışlar. Şimdi benim bulmam. Efendim yavrucuğum.
Burada senin kilitli kasalarını buldum.
Yo, onlar elleme, onlar elleme, onlar kötü. Cız, cız onlar. Yavrucuğum.
Merhaba.
Görevim var, görevim.
Merhaba.
Hmm, yangın söndürücü. Oha. Bu bir. Mutfağı ara diyor. Mutfağı aramam lazım. Yavrucuğum. Neredesin?
Anne.
Senin için? Senin için güzel bir sürprizlerim var. Bu bir.
Anne.
Anneanne.
Anneanne.
Aa! Onu niye atıyorsun ya? Gel lan buraya.
Anneanne. Anneanne. Manyak mısın anneanne?
Ateşini söndüreyim mi? Gel buraya.
Evin içinde niye bir kadın bununla gezer ki? Anneanneciğim.
Efendim çocuğum. Onu atma. O benim bin dokuz yüz altmış yıllarından kalma tabağım.
Anneanneciğim merhaba. Dedem ne yapıyor?
Seni soruyor. Samet hoş geldin. Yaptım yaptım. Görev yapacağım.
Anneanneciğim.
Sana bir yemek yapıyorum. Sana bir
Anne. Oyun oynamak istiyorum.
yavrucum. Şu bıçağı oynama.
Ben yemek istemiyorum.
Sana yemek yapıyorum, bir bırak.
Oyun istiyorum. Oyun
Cookie'lerim hazır.
Oyun oyna benimle.
Fırınlamam lazım.
Benimle oyun oyna. Oyun oyna benimle.
Aa! Vurma yavrum.
Benimle oyun oynar mısın lütfen?
Gel lan buraya. Sinek ilacım var. Aa, ne oldu?
Oyun oyna benimle. Oyun istiyorum, oyun istiyorum.
Hoşuna gitti mi?
Polisçilik oynayabilir miyiz?
Hayır!
Polisçilik oyna benimle.
Vuramadın.
Polisçilik istiyorum. Polisçilik istiyorum.
Vurma onu.
Polisçilik istiyorum. Polisçilik istiyorum.
Yavrucuğum elli beş saniye dayan.
Orada ne olacak elli beş saniye dayanırsan?
Samet Seleno.
Ya bırak. Lütfen, lütfen, lütfen kırk saniye, kırk saniye kaldı.
Anneanneciğim.
Bırak, otuz üç saniye.
Sana.
Çok güzel bir cookie'lerim var.
Anneciğim. Anneanneciğim.
Efendim çocuğum, al bunu.
Aa.
Bir şey olmadı. İnanılmaz.
Anneanneciğim. Benimle itfaiyecilik oynar mısın anneanneciğim?
Oo, bıçak saplandı. Oynamam. Ben yemeğimi yiyeceğim. Bıçak yedim zaten.
Anneanneciğim.
Göğsüme bıçak yedim.
Anneanneciğim.
Oğlum ne oldu buna lan?
Anneanneciğim. Benimle artık oynar mısın?
Oğlum eksi yedi oldu bu. Niye çalışmıyor? Ne oluyor lan? Baka girdi. Bir şey oluyor lan. Ne oluyor?
Anneanneciğim. Canı kokusu geliyor.
Cookie'lerime ne oldu?
Anneanne evi yaktın. Anneanne.
Anneannene başlatma şimdi. Neredesin sen?
Anneanne evi yaktın kadın.
Evi mi yaktı? Aa, yanıyor lan. Anam. Anam. Anam babam. Yangın tüpü. Koş. Ev yanıyor. Yandı ev.
Anneanneciğim.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Anneanneciğim. Evi yaktın anneanne.
Atma onu. Atma evladım. Atma. Atma. Bıçağım yedim zaten göğsüme.
Bak bak duvarlar hep yanıyor.
İtfaiye ara. İtfaiye ara. İtfaiye ara.
Anneanneciğim ben söndürürüm, gel sen. Gel.
Söndü ki. Hi.
Anneanne
Çocuğum.
neden benimle oyun oynamıyorsun?
Çocuğum gel buraya, sana göstereceğim oynamayı.
Anneanneciğim niye benimle oyun oynamıyorsun?
Oo! Vuramadım.
İnanılmaz.
Anneanneciğim. Anneanneciğim.
Gel buraya sinek ilacı. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Artist mi? Artistlik yapıyordun. Ne oldu?
Benimle niye polisçilik oynamıyorsun anneanneciğim?
Gel buraya. Zombi. Hayır. Bak onu atma yavrucuğum. Yavrucuğum onu atma. Atma onu. Delirtme beni. Delirtme. Lütfen.
Bak. Bana cookie pişir.
Gel buraya. Gel buraya. Oynama çocuğum. Onlara oynama. Ne oldu lan? Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Hadi evine. <laughs>
Anneciğim. Bak anneciğim. Bak kızmaya başlıyorum.
Burada, burada evde ilaç yok. Evde ilaç yok.
Anneanneciğim.
Efendim.
Efendim evladım.
Konuşabilir.
Ölüyorum.
Ben cookie istiyorum anne.
Şu bıçağı benim göğsüme sapladın ya. Çok ayıp etti.
Bana cookie pişir kadın. Bana cookie pişir. Anneanneciğim.
Efendim yavrucuğum.
Anneanneciğim.
Yürü git lan.
Anneanneciğim. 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 Anneanneciğim.
Anneanneni başlatma. Yürü git lan buradan. Bıktım senden.
Anneanneciğim.
Anneannemi. Anneannemi al sana. Nereye gitti lan?
Uah!
Gel buraya.
Gel buraya.
Aferin böyle. <laughs> Baka girdi. Zıplama. Zıplama. Atma onu evladım.
Ben
Atma evladım onu.
Anneanneciğim bak. Sonra.
Evladım bana bir şeyler oldu.
Bak sen yorum. <laughs> Bak sen yorumsundur anneanneciğim.
Şu bıçağı çıkar. Lütfen. Aa!
Anneanneciğim.
Ayağım. <laughs> Ayağım kaydı ayağım.
Anneanneciğim iyi misin?
Git sen özel dersine. Oo.
Anneanneciğim bak canlı dersim var. Bana artık cookie pişir.
Git E B A istesen. E B A. Gel buraya. Ne oldu çocuğum? Ne oldu? Artistlik yapıyordu. Oo, oo.
Anneanneciğim. Bak anneanneciğim.
Çocuğum. Çocuğum.
Yaşına hürmetim var.
Çocuğum.
Canım benim.
Kapı mı kırdın? Parasını öde. Oha. Matrix.
Canım benim.
Puh.
Yaşına hürmetim var. Bak bak.
Anneanneciğim bak.
O ne lan?
O ne oğlum?
Anneanneciğim.
Senden bir tane yetiyordu, ikincisi ne? Bu ne?
Anne.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ha? Ha, ha, ne oldu lan? Ne oldu? Al bunu. Oh yeah.
Bırak.
Abi zombi ol. Nereden olacağım ki?
Olmasın olmasın.
Onu bana öğretsin. Va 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 hare- hareketlere. Aa! Vuramadım.
Anneciğim canlı canlı derse gireceğim. Öğretmenim canlı.
Aa! Yok ama birazdan göreceksin canlı dersi gel.
Aha. <laughs> Vuramadım. Aa, aa. Vuramıyorum.
Aa!
Can, ben, ben, canlı ders
Ne oldu lan? Sıkıştım burada.
Anneanne bak.
Atma onu evlat.
Anneanneciğim bırak anneanneciğim, canlı derse gireceğim.
O zaman al bunu canlı derste yaparsın.
Sen kuş pişir.
Kırmızı hap bul. Nereden bulacağım? Burada yok. Buna bir tane. Oo, tı tı tı, çöpe soktum.
Anneanneciğim.
Atma onu. Atma onu. Hayır.
Anneanneciğim. Anneanneciğim bana kuşu pişirecek misin artık?
Anneannene başlatma ulan. Ana. Aşağı gizli yol var.
Anne. Kuş
Öldüm ya. Herkes kırmızı hap diyor da kırmızı hapı bulamadım ki. Arkadaş.
Neydi kırmızı hap?
<laughs> Çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, bugün bir Granny simülasyonun ikinci bölümünü oynadık. Görevlerimizi yapmaya çalıştık. Sonraki öyle daha farklı bölümleri size göstermek istedik. Yine bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendimizi geliştirmeye, daha iyi içerikler çıkarmaya devam edeceğiz. Hepinizi seviyoruz. Sonraki bölümlerde <laughs> görüşürüz. Hoşçakalın.
It's running. It's running.